Allah'ın yanında tek bir tane din var, o da İslam'dır. İnne dîne indallâhil İslam. Allah'ın yanında din İslam'dır. İbn Abbas diyor ki, müşrikler kendi üzerlerinde bulunduğu yolla övününce Allah bu ayeti indirdi. Yani müşrikler işte bizim babalarımız şöyleydi, bizim dinimiz böyleydi dediklerinde Allah azze ve celle dedi ki inne dîne indallâhil İslam. Allah'ın yanında din İslam'dır. Yani ki bugünkü demokrat kafirler kendi dinleriyle övündükleri zaman, bugünkü kabirperestler kendi dinleriyle övündükleri zaman, bugünkü modernistler, akılperestler kendi dinleriyle övündükleri zaman göğsünüzü gere gere deyin ki inne dîne indallâhil İslam. Şüphesiz ki Allah'ın yanında tek geçerli olan din İslam'dır. Allah bunun dışında hiçbir dini insanlardan kabul etmeyecektir. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. İslam dışında bir din peşinde koşan, İslam dışında bir din edinmek isteyen o ondan kabul edilmeyecektir. Allah onu kabul etmeyecektir ve o ahirette hüsrana uğrayanlardan olacaktır. Hatta kardeşler, Mekkeli müşrikler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın onlara arz etmiş olduğu İslam'ı kabul etmeyince, böyle yüz çevirince Allah Azze ve Celle çok ilginç bir ayet indirdi Ali İmran suresinde. Bu aynı zamanda böyle Müslümanların kalbine teselli olacak tabi ayet-i kerime. Allah Azze ve Celle şöyle dedi, dedi ki: اَفَغَيْرَ دِينِ اللّٰهِ يَبْغُونَ وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yerde ve gökte olan her şey Müslümanken Allah'ın dininden başka bir din mi arıyorlar dedi Allah Azze ve Celle. Yani ağaç Müslüman, taş Müslüman, gök Müslüman, yer Müslüman, dağ Müslüman. Çünkü hepsi Allah'a teslim olmuşlar. Allah'a şirk koşmuyorlar. Allah'a teslim olmaktan kastımız, dersin içinde de anlatacağım inşallah. Yani ben Allah'a teslim olduğum değil, Allah'a şirk koşmayacaksın. Hiçbiri Allah'a şirk koşmuyor ve Allah'ın emirlerine amadeler. Yer, gök, bütün cemadat Müslümanken diyor Allah Azze ve Celle. Buna rağmen Allah'ın dininden başka bir din peşinde mi koşuyorlar diye Allah Azze ve Celle onu uyarıyor. Onun için siz de böyle mesela hani biz bir vakada yaşıyoruz sonuçta, bir toplumda yaşıyoruz. Genelde Müslümanlar kendilerini yalnız hissediyorlar. Hani karşıdaki insanlar çok kalabalık. Yani müşriklerin veyahut da batıl dinleri seçenlerin sayıları milyarlarla ifade ediliyor. Müslümanların sayılarının sıfırları çok düşük. Yani çok az sayıda hakkıyla İslam'ı bilen veya hakkıyla İslam'ı yaşayan insan var. Bu insanlar bazen yalnızlık hissedebiliyorlar. Yalnızlık hissettiğinizde bu ayet-i kerimeyi hatırlayın. Yani Allah'a hamdolsun. Yanımızda bulunan taştan ağaca, dağdan toprağa, semadan denize hepsi Müslüman. Allah Azze ve Celle'ye iman etmişler. İnsanın bunu hissetmesi lazım. Yani ben Müslüman bir kainatta yaşıyorum. Şirk toplumunda, cahiliye toplumunda yaşıyor olabilirim. Ama Allah'a hamdolsun ki ben Müslüman olan, Allah'a teslim olmuş olan bir kainatta yaşıyorum.